Canlar, cananlar, ne haber? Evet, Eskişehir'e geldim. Dolaşıyoruz sabah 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 sabahın saat bakayım. Kaç, bir dakika şuradan bakayım saate. Saat 10'a çeyrek var. Geldik. Şu an Porsuk Çayı'ndayız. Şöyle göstereyim, Porsuk Çayı'ndayım. Evet, şu an telefonla kayıt alıyorum. Mikrofonumu da takmadım. Millet uyuyor. Ben böyle dolaşıyorum. Annem de arkadaşları falan önden gidiyor. Kamera gelmek istemedi kimse. Ben de tek başıma çekiyorum zaten doğal olarak. Şimdilik Porsuk Çayı'ndayız. Böyle kenardan yürüyoruz. Gondola falan binince devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.
سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. قل للذين آمنوا يغفروا للذين لا يرجون أيام الله ليجزي قوما بما كانوا يكسبون. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها ثم إلى ربكم ترجعون. ولقد آتينا بني إسرائيل الكتاب والحكم والنبوة ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على العالمين. وآتيناهم
Canlar, tekrardan ne haber? Evet, Eskişehir'i gezdik. O türbeyi ziyaret ettik. Battal Gazi Türbesi'ymiş. Onu da ziyaret ettik. Yalan yok. Şimdi geçici olarak şeye geldik. Saldı Burdur Gölü'ne geldik. Burdur Gölü'nde bir geçici, bu akşamlığına konaklama bir otele geldik. Yarın otelimize giriş yapacağız. Otelin ücreti ödendi. Bu akşamdan yarın sabahtan giriş yapacağız. Bu vlog şimdilik burada bitiyor ama ben şimdi bir iki tane ürün aldım, onları da göstereyim.
Burada bir kolyem var. Şöyle güzel bir kolyem var. Önündeki haç değil, önündeki Gökdoğan kartalı, Gökdoğan şahini diye bilinen bir hayvan türü. Burada da bir tesbih aldım. Tesbihleri severim, ayrı bir konu. Burada da böyle bir Selçuklu kartalı var. Çift başlı. Şöyle aynadan devam edelim. Evet, ya olacağı bu kadar yani. Bugününkü bu kadar. Eskişehir seyahat vlogunun kısmı bu kadar. Vallahi yorulduk. Yol vardı. Sabahın 5'inden beri ayaktayız. Annem olsun. Annemle ben çoğunlukla vardık. Eskişehir'de annemin arkadaşları dediğime bakmayın. Onlar sonradan bayağı sonra katıldı bize. Gondolada binemedik. Eskişehir'i işte gezdik, dolaştık. Sonra işte Battal Gazi Türbesi'ne geldik. Afyonkarahisar, Eskişehir Afyonkarahisar yolunda falan. Tam yolu bilmiyorum. Orada da Battal Gazi Türbesi'ni ziyaret ettik. Buradan işte orada da bu kolyeyle tesbih aldım. Şimdi buradayız. Bugünkü vlog burada bitiyor. Türbeyi de koyacağım araya. Kısa gelecek tabii ki sizlere doğal olarak. Ben de kısa tutacağım. Şimdilik videoyu bitiriyorum. Yarın sabah otelden ya da yarın sabah kalkıştan devam etmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.